El hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid-dâreyni Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid-dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikul mübin. Muhammedur Resulullah sadikul va'dil emin. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Ve men yebtaghi gayral İslami dinen felen yukbele minhu ve huve fil ahireti minel khasirin. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Muhterem müminler, <clears throat> Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri en son, en mükemmel bir surette yeryüzüne <clears throat> Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemi peygamber olarak gönderdi. Öyle bir sıfatla, öyle bir vasıfla gönderdi ki, onun peygamberliğinden bütün yeryüzünün insanlarını sorumlu tuttu. Öyle bir vasıfla gönderdi ki, sadece insanları değil, aynı zamanda cin dediğimiz, cinleri de, cin taifesi dediğimiz sınıfı, zümreyi de onun peygamberliğini onlara da teşmil ederek cinleri de sorumlu tuttu. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin peygamberliğinden sadece insanlar değil, aynı zamanda cinler de sorumlu.
Onun peygamberliği sadece Arabistan'a mahsus olmayıp, yeryüzünün tamamına teşmil edildi, tamim edildi, bütün umumuna yeryüzünün. Bir başka vasıf, kendisinden sonra kıyamete kadar başkaca bir peygamber gelmeyecek buyuruldu. Daha sadece Resul sıfatıyla gelmiş olmakla kalmadı, hepimizce bilindiği, iman edildiği gibi ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin sıfatıyla geldi. Bütün alemlere rahmet sıfatıyla, merhamet, bütün insanlığın sulhuna, saadetine, onların huzuruna, barışına, onların insan sıfatıyla yeryüzündeki merhamete, rahmete, acımaya layık birer varlık olanlara o sıfatla geldi. Geldikten sonra onun <clears throat> insanlığa tebliğ ettiği dini İslam artık kemale erdi. Din tamamlandı, bütünlendi. Dinin, insanlık tarihindeki dinin seyri, akışı tamamlandı. Nasıl ki bir nehir aka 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 denize ulaştı mı nehir biter. Akış bitmiştir. Nehire ulaşmıştır, denize ulaşmıştır, deryaya ulaşmıştır. Artık o deryaya ulaştıktan sonra o nehirin, ırmağın akışı tamamlanmıştır. İşte rahmeten lil alemin olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ulaştıktan sonra yeryüzündeki dini hareket, dini akış tamamlandı ve Allah Resulü'nün şahsında din ve Allah'ın nimeti ikmal edildi. Bunu Kur'an bize çok açık haber veriyor. El yevme ekmeltu leküm dineküm. Bu ayet-i kerimeyi bütün Müslümanların bilmesi lazım. El yevme ekmeltu leküm dineküm. Allahu Teala buyuruyor ki işte bugün artık şu esnada, şu sırada Allah Resulü'nün yirmi üç yıllık peygamberliğinin hitamında, sonunda Ekmeltü, ikmal ettim. İkmal artık tamamlamak, kamil olmak, mükemmel olmak, eksiği, noksanı olmamak. Ekmeltü leküm dineküm, dininizi tamamladım. Tamam daha. Ve etmemtü aleyküm nimeti, üzerinize ihsan ettiğim ve edeceğim nimetlerimi de tamamladım. Ve radîtü lekümül İslam'e dina. Ve radîtü, radîtü, razı oldum. Allahu Teala bizzat kendisi bu ifadeyi kullanıyor. Radîtü, razı oldum. Leküm, sizin için el İslam'e, İslam'dan razı oldum dinen, din olarak. Artık size din olarak İslam'ı seçtim. Ve o din olarak İslam'dan hoşnut oldum, razı oldum. Ve bu dinin adını İslam koydum. Ve radîtü lekümül İslam'e dina. Din olarak İslam'ı seçtim, sevdim, adını İslam koydum. İslam kelimesinin baş tarafına ve son tarafına hiçbir kelimenin ilave edilmesine razı olmam. Ve radîtü lekümül İslam'e dina. Ayet çok açık. E, Kur'an'ın verdiği haber bu. Öğrendiğimiz, Kur'an'dan aldığımız, anladığımız, okuduğumuz, öğrendiğimiz hakikat bu. Allah'ın insanlar için seçtiği, sevdiği, gönderdiği dinin adı İslam. İkmal edilmiş, tamamlanmış, eksiği kalmamış, noksanı kalmamış, ilave edilecek bir ciheti kalmamış. İsmi İslam olduktan sonra o ismin önüne ve sonuna başka bir kelime koyma hakkını kimseye vermemiş. Bilgimiz bu. Kur'an'a ait bilgimiz bu. Ancak yaşadığımız hayatı görüyorsunuz. Yaşadığımız bir hayat var. Herkesin kendi imkanlarıyla, kendi kudretiyle yaşadığı, yaşamaya çalıştığı bir hayatımız var. Toplum hayatı diyoruz buna. Aile hayatı diyoruz, fert hayatı, devlet hayatı, hükümet hayatı, siyaset hayatı, ticaret hayatı. Yaşadığımız bir hayat.
Bu yaşadığımız hayatın içinde yönetenler var, yönetilenler var, yazanlar var, çizenler var, konuşanlar var, bağırıp çağıranlar var. Bütün bunları ibretle, dikkatle seyrettiğimiz zaman görüyorsunuz ki Kur'an'daki bu bilgiye, Kur'an'daki bu hakikate, bilgiye aykırı İslam için konuşmalar yapılıyor. Dışarıda Kur'an'a uymayan, Kur'an'da olmayan, Kur'an'ın zatına,